Sen de görmek ister misin yürüteci?
Annen izin verecek mi?
Bence izin verecek.
Tamam. O zaman seni almaya geliriz, tamam mı? Hadi bay bay. Bu minik kızımızın da isteğini yerine getirmek ve tarçını yürütebilmek için şimdi gidip alışveriş yapmam lazım. Açık hava her zaman insana iyi gelir. Hele bir de böyle bir manzaranız varsa insan kısa süreliğine bile olsa tüm dertlerinden kurtulabilir.
Ben bir kahve yapacağım. Sen de ister misin?
Çok iyi olur.
Nasıl içersin?
Orta olabilir.
Tamamdır. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Sevdiğiniz bir işi yapıyorsanız dünyanın en şanslı çalışanısınız. Benim gibi. Hele bir de bu şansa közde pişirilmiş orta şekerli bir Türk kahvesi eşlik ediyorsa insanda ne yorgunluk kalır ne de tasa. Tabii Esra'nın emeğini de unutmamak lazım. Tam bir kampçı.
Hasan, kahveler hazır. Gel istiyorsan orada beraber içelim. Hem biraz dinlenirsin.
Tamam, geliyorum. Hadi bakalım. Vay, közde kahve ha?
Bak bakalım nasıl olmuş.
Bunun köpüğü nerede?
Hasan, etrafına baksana, dağ başındayız. Buldun buluyorsun, sen de bir tadına bak önce.
<laughs> Tamam, şaka yapıyorum şaka. Güzel olmuş vallahi.
Afiyet olsun.
İyi. Bu kadar mı yaptın?
<laughs> Çok mu beğendin? Yaparım yine.
Vay be Esra. 13 bölüm bitti. Nasıl geçtiğini anlayamadım.
Ben de hiç anlamadım. Sanki bir iki hafta olmuş gibi geliyor.
Peki seni en mutlu eden hikaye hangisiydi?
Kara kuzu. Çünkü o daha önce hiç yürümemişti. Yani ilk kez yürüteçle yürümenin ne olduğunu öğrendi ve kendinden küçük kankasıyla sürüsünün peşinde koştuğunda çok mutlu olmuştu.
Ya tabii hepsinin farklı özellikleri var. <laughs> Kuate mesela yürütecin içine koyduğun zaman böyle şapşal yüzü, tüyleri falan uçuşuyor böyle.
<laughs> Kulakları sallana sallana koşuyordu.
Tabii Hırhır da çok sinirliydi.
Yani yanına yaklaşmamız kaç saat sürmüştü. Biraz zor bir süreçti ama en son bizi yalıyordu ayrılırken.
Hemen alışıyorlar. Herkül de aynı şekilde ya. Herkül de çok sinirliydi. Ama yürütecin içine koyduğum zaman böyle bir yumuşadı. O koca sinirli adam böyle birden yumuşadı. Yani hepsi çok güzeller. Hepsi çok iyiydi. Esra, fark ettin mi? Bir sürü güzel canla tanıştık. Hepsinin hikayesi birbirinden farklıydı. Bazıları bizden korktu. Bazıları bizden kaçtı. Bazılarını böyle uzaktan bile zor gördük.
Yani çünkü çoğu çok kötü şeyler yaşamışlardı geçmişte ve bu onlar üzerinde kalıcı izler bırakıyor maalesef ki. Bu yüzden yeni insanlara, yeni eşyalara, yeni olan her şeye karşı çok temkinliler. Ve bunun dışında yaşadıkları travmalar dışında hepsinin karakteri çok farklı. Bu yüzden bazı şeyleri kabul etmeleri zaman alıyor. Ama bence ikimiz bunun üstesinden güzel geldik.
Çok da güzel canlar kazandık bence. Yani biz <laughs> şu an şey gibi, hepsi evlatlarım gibi yani.
Aynen öyle. Hepsi arkadaşımız, çocuğumuz gibi oldular. Onları hiçbir zaman unutmayacağız tabii ki.
Şundan eminim, hepsinin hayatlarına o kadar iyi dokunduk ki onlar hiçbir zaman bizi unutmazlar.
Biz de onların o güzel bakışlarını, yürüteçle arkamızdan izlemelerini biz de hiçbir zaman unutamayız.
İyi ki de yola çıkmışız ve bu yolculukta bana eşlik ettiğin için çok teşekkür ederim gerçekten. İyi ki varsın.
Ben sana çok teşekkür ederim. İyi ki bu kadar güzel insanlarla, bu kadar güzel canlarla senin sayende tanıştım ve sen de yol arkadaşı olarak beni seçtin. Ben sana çok teşekkür ederim.
O zaman ben yarım kalmış yürüteci bitireyim ve hemen tarçına gidelim.
Hadi ver bana istersen.
Eline sağlık bu arada.
Afiyet olsun. Kolay gelsin.
Ve dağları hiç sevmem aslında. O yüzden sohbeti çok uzatmadan gidip Tarçın'ın yürütecini tamamlıyor ve bu tatlı yavrumuz bir an önce yürüsün, onun da hayatı tamir olsun diye yola çıkıyoruz.
Hoş geldiniz.
Ya. Hoş bulduk. Nasılsınız bakayım?
İyiyiz Hasan abi. Sizi bekliyorduk. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Ne haber Tarçın?
Çok güzel olmuş.
Plakası da var.
Güzel olmuş. Eline sağlık.
Teşekkürler. Tarçın, ne yapıyoruz? Deniyor muyuz? Hadi bakalım, hiç zaman kaybetmeyelim. Yürüteçimizi deneyelim.
Burası çok büyük bir alan Hasan abi. Tarçın rahat rahat özgürce koşsun diye buraya gelmeyi istedim. İnşallah güzelce yürütecine de ayak uydurarak koşar.
Umarım. O zaman deneyelim. Gel bakayım buraya Tarçın. Tamam, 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 tamam.
Bekle annem. Bekle anneciğim.
Hop.
Hoppa.
Tamam.
Bravo.
Oldu mu?
Şu ayağı kurtaralım. Tamam. Ayak bölümü de tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Sana doğru koşmasını ister misin?
İsterim.
<laughs> O zaman geç bakayım. <laughs>
Gel çevirelim böyle.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tarçın.
Sabırsız.
Hadi anneye koş. Mutluluk ne diye sorsanız bu hayvanların yeniden yürümesi derim.
Sındırgı meydanda, o düz alanda Tarçın'la koşmak istiyorum. Çünkü Tarçın arka bahçeden hiç dışarıya çıkmadı. Onunla hiç yürüyüş yapamadım. Hiç gezemedim. Onunla ilk yapacağım şey birlikte yürümek, gezmek olacak. Diğer köpeklerle tanışmasını istiyorum. Arkadaşları olsun. Çok istediğim şey birlikte gezmek.
Yaptığımız her şeye değdi. Çok da güzel oldu. Çok da güzel yürüdü. Aferin sana. Ne oldu?
Teşekkür ediyor.
Beni kokladı.
Onu öpüyor.
Teşekkür ediyor. Şimdi yürüyecek galiba. Galiba bir şey koklayacak.
Tarçın'ı bulduğum günden beri bugün aslında en mutlu günüm. Çünkü Tarçın bundan sonra daha özgür bir şekilde hayatını devam ettirecek. Daha mutlu olacak. Buna inanıyorum.